Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları sürüyor. Siyah beyazlar bugüne kadar birçok isimle temasa geçerken listeye yeni bir oyuncu dahil oldu. Bu oyuncunun Brescia'da forma giyen 28 yaşındaki stoper Jhon Chancellor olduğu öğrenildi. İtalya basını haberi manşetten duyurdu. 1.97'lik dev stoperin pek çok Serie A takımının dikkatini çektiği ancak AB pasaportu olmadığı gerekçesiyle İtalya'da devam etmesinin zor olduğunun altı çizildi. Brescia'nın küme düşmesi durumunda takımından ayrılacağı belirtilen Chancellor'ı isteyen takımlar arasında Beşiktaş da var. İtalyan ekibiyle 2022 yılına kadar kontratı bulunan Chancellor için yüksek bir bonservis bedeli istenmeyecek. Beşiktaş Brescia ile masaya oturarak tecrübeli oyuncuyu uygun bir maliyet karşılığında satın alma opsiyonunu kiralık olarak renklerine katmak istiyor. Diğer taraftan Beşiktaş Fenerbahçe ile transfer yarışında Hırvatistan Ligi'nde takımı NK Osijek 5. sırada olmasına rağmen rakipsiz bir şekilde gol krallığına yürüyen Mirko Maric için iki büyük kulüp transfer yarışına girdi. Yeni sezon planlamaları doğrultusunda yaşanan maddi sorunlar nedeniyle sözleşmesi elinde olan futbolculara yönelen İstanbul'un devleri bonservis harcayacakları oyuncuları titizlikle seçmeye gayret ediyor. Beşiktaş ve Fenerbahçe Hırvatistan Ligi'ne bu sezon damga vuran forvet Mirko Maric için kıyasıya bir yarış içinde. İki kulüp her ne kadar bu yarıştan dolayı oyuncu ve kulübün taleplerinin artmasına izin vermemek için tedbirli davransa da hem sarı lacivertler hem de siyah beyazlar oyuncuyu kadrolarına katabilmek için büyük çaba gösteriyor. Öte yandan Beşiktaş'ta sol bek arayışları sürüyor. İssiaga Sylla ismi sürpriz olarak kenarda duruyor. Bu mevki için Nsakala ile prensipte anlaşan Beşiktaş herhangi bir aksiliğe karşı Toulouse'un küme düşmesi sebebiyle bedelsiz olarak gelme şansı ortaya çıkan Sylla'yı takibe aldı. Bir dönem Bordo Mavililerin de listesinde olduğu ifade edilen 26 yaşındaki Gineli sol bek için herhangi bir girişimde bulunulmadı. Ajaccio'da 38, Toulouse'da 167 karşılaşmaya çıkan sol bek bu periyotta 11 gol ve 15 asist yaptı. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ın transfer gündemini değerlendirdik. Özellikle Beşiktaş'ta İtalya'dan Brescia'da forma giyen dev stoper transfer atağı Jhon Chancellor var. Diğer yandan Fenerbahçe ile transfer yarışı yapan Beşiktaş, Mirko Maric için transfer atağına girişimlerde bulundu. Ayrıca Nsakala ile anlaşmasına rağmen yedek olarak yine sol bek arayışını sürdüren Beşiktaş, İssiaga Sylla için transfer harekatını, girişimlerini başlatmak üzere. Evet arkadaşlar, Beşiktaş transfer gündeminin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.